Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Çetin Tatar YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz Hazreti Mehdi.
Dozi.
Hazreti Mehdi ile alakalı bu soruyu soruyoruz. Hazreti Mehdi'nin fiziksel özelliği arkadaşlar çok merak ediyor. Fiziksel özelliği. Artık ahlaki özelliği yirmi bir işaret var dedim. Bu yirmi bir işaretten hepsini ayrıntılı anlatabilirsek böyle bir on beş dakikalık bir video çıkarırsak on altı dakikalık bir şey.
Evet. yirmi bir tane işaret olduğunu söyledim. yedi tane ahlaken hal ile ilgilidir. on dört tane de fiziki işaret üzerindedir. Arkadaşların ısrarına göre ben bunları söylemek zorundayım. Şimdi Muhammed Mehdi neden yirmi bir işaret üzerindedir? O da gizemli bir şifredir. Neden? Çünkü yirmi bir bir sessiz harfi sayıyorum. Diyarbakır'da Muhammed Mehdi zuhur olacak. yirmi bir harf. Sessiz harf. Neden yirmi bir işaret var onun üzerinde? Cemaatlarda bu yirmi bir çok tartışılıyor. Yani bu yirmi bir kelime diyorlar, kelimeyle alakalı değil. Yani Muhammed Mehdi babası Abdullah'dır, annesi Amine'dir. beş yüz yetmiş birde Mekke'de doğmuştur. altı yüz otuz ikide Medine'de altmış üç yaşındayken hicret etmiştir. Allah Resulü Muhammed Hatemül Enbiya'dır. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bu yirmi bir kelimeyi bu cemaatler buna bağlıyorlar. Alakası yok. Bu yirmi bir, yirmi bir sessiz harf. Diyarbakır'da Muhammed Mehdi zuhur olacak. Olacak veya olacaktır. Ben bunu iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir. Bak burada sayıyorum. Muhammed Mehdi Diyarbakır'da zuhur olacak. Bu kadar. Neden acaba Diyarbakır? Üç tane, üç tane yirmi bir var. iki bin yirmi birin yirmi biri ve Diyarbakır'ın da yirmi biri kırk iki. Bir de zuhur olacağına dair o günün, o ayın, o saatin, o yılın toplamı da yirmi bir olmalı. Bak buna dikkat ediyorum. Dikkatli dinleyin.
Hangi yıl? Mesela iki bin yirmi birin toplamı beş. Bunun misaliyle. Yani ayın da, günün de, saatin de toplam hepsi yirmi bir olmalı. Ki altmış üç olsun.
Evet. Şimdi mesela fiziksel özelliği bile çok.
Fiziki özelliği söylüyorum. Bir. Yedi tane halini anlatayım size. Bir, Muhammed Mehdi çok fakirdir. Maddi yönde çok zelildir, çok fakirdir, hiçbir şey yok. Muhammed Mehdi ahlaken çok fakirdir.
Oldu iki.
Muhammed Mehdi huzurlu biridir. Çok huzurludur. Yani stresi yok. Haline şükürdardır. Üç. Muhammed Mehdi çok acayip biridir. Kimse onu tanımıyor. Ahlaken. Yani acapliği nedir? Bazen üzgündür, bazen güler, bazen dalar. Yani maddi yönde mi olur, artı sıkıntılar mı olur, geçim sıkıntısında mı olur? Yani çok acayip biridir. Dört oldu mu? Muhammed Mehdi ilmi leduni bilir.
Bu önemlidir.
İlmi leduni biliyor. Muhammed Mehdi onu seven yaşlı bir arkadaşı var. Ve o yaşlı arkadaşı da çok çirkin biridir yüzü. Ve Muhammed Mehdi adı, o Muhammed Mehdi'yi tanıyor.
O, o, o nasıl bir... Onun adı yok mudur arkadaş?
Muhammed Mehdi de onu tanıyor. Yaşlı, o da fakir ve yüzü de biraz yaşlanmış, çirkin bir arkadaşı var. Aa, yediye gelelim. Muhammed Mehdi'nin eli kolu uzundur. Yedi oldu mu bu hal? Yani ye, kolu böyle rukuya gidip de kolu uzun olup da rukuya inmesi öyle değil. Yani onun duası kabul oluyor, Allah'a gidiyor. Gelelim on dörde. Bu yedi bitti.
on dört fizikseldir.
Fiziksel.
Ha, millet bunu çok merak ediyor fiziksel.
Evet. Kardeşim. Muhammed Mehdi'nin üzerinde, sırtında bir et beni var.
Muhammed Mehdi orta boyludur. Muhammed Mehdi buğday tenlidir. Muhammed Mehdi'nin saçları ve sakalı kulak etrafında çoğalınca gürleşir. Muhammed Mehdi'nin alnı geniştir. Muhammed Mehdi'nin kaşları yay gibidir. Muhammed Mehdi'nin iki kaşı arasında çizgisi var. Muhammed Mehdi'nin gözleri eladır. Muhammed Mehdi'nin burnu büyüktür. Bir burun deliğinde kemik vardır. Ve yüzünün bir tarafı da zayıftır. Muhammed Mehdi'nin uylukları geniştir. Ve Muhammed Mehdi'nin sağ bacağında büyük bir işaret vardır.
Ben gibi. Ben işaret.
Büyük bir işaret var.
Sağ.
Sağ bacağında. Ve Muhammed Mehdi'nin üzerinde on dokuz gizemli sayı var. Eti on dört. Fiziki. Bitti. Artı söyleyeyim. Muhammed Mehdi için onun üzerinde şifreli Muhammed Mehdi adı da var. Bu ayrı. Bu da fazlası artı. Dünya eksen karesinin beyaz oluşu neden? Muhammed Mehdi'nin bulunduğu yerin beyaz olması.
Mesela Hazreti Mehdi'ye deli diyecekler, kafir diyecekler, dinsiz, dini kaldırmak istiyor, dini değiştirmek istiyor diyecekler. Bununla alakalı bir şey diyebilirsin.
Ya Muhammed Mehdi bu, bu kelimelere ihtiyacı yok ki.
Hani onu yıpratacaklar.
İstediği kadar konuşsunlar. Darbe üzerine darbe gelecek onlara. Muhammed Mehdi onların derdinde değil. Muhammed Mehdi kelimelerin arkasında da değil. Ben burada on dört fiziki saydım ve Muhammed Mehdi bak yedi harftir. Ve Diyarbakır'da zuhur olacağına dair Güneydoğu işareti de var. Güneydoğu bölgesi. Ve Diyarbakır'da zuhur olacağına dair de Güneydoğu'da, Diyarbakır'da yapılan büyük işaretin işareti de var. Şehirde olan bir işaret, aynı o işaretin üç tane şifresi, Muhammed, dört tane şifresi Muhammed Mehdi'nin elinde var.
iki bin yirmi bir ikinci ayın yirmi biri saat dokuzda Muhammed Mehdi'nin hatırası için Diyarbakır'ın havası ve Muhammed'in karesi beyaz oldu.
Hazreti Mehdi'nin onların bazı cemaatlerin dediği gibi babasının adı Abdullah mıdır? Annesinin adı Amine midir? O da bu, bu da bu da bu.
Ya kardeşim zaten sülalesi Muhammed Mehdi Abdullah'a gidiyor.
O zaman o soydan alakalı bir şeydir.
O soydan alakalı Muhammed Mehdi Seyit hürriyetinden gelmesi o zamanki adı öyleydi, bu zamandaki yaşama tarzı ayrı olabilir ama isim Muhammed Mehdi şifre var. Ama bu zamanda Muhammed Mehdi de Muhammed Mustafa'nın bir diğer başka halidir. Yani illaki yani bunu bağlantı yapalım. Yani Muhammed Mehdi Muhammed Mustafa ile bağlantılıdır. O zaman adı Muhammed Mustafa'ydı, Allah'ın Resulü'ydü. Burada da Muhammed Mehdi'dir. Ama yine de bunu da söylüyorum. Muhammed Mustafa, Muhammed Mehdi'ye de rehberlik yapan yerde rehberlik yapan kumandandır. Yakında bu da, bu da ona rehberlik yapacak. Ona İmam-ı Kebir olacak ve Ricali Gayb olacak ve gaybde Muhammed Mehdi'ye rehberlik yapacak. Tabi Allah zat Muhammed Mehdi'nin duasını kabul edecek. Fiziki hareketleri söyledik. Hangi tarihte zuhur olacağına dair yakında o tarihte vardır. Ve bu otuzların da ne zaman Muhammed Mehdi'ye geleceğine dair o tarihte yakında belli olacak.
O zaman biz ne yapalım? Bu otuzları özellikle ele alalım bir başka videoda. Bu otuzların hepsinin ismini söyleyeceğiz. Söyle. otuzlar nedir?
Kardeşim otuzlar nedir?
Onu başka onu başka bir videoya alalım.
otuzlar adı, ha, tamam otuzlar kalsın.
Bu tık. otuzları bir video bitiririz. O eğer bir tanesi ismi neyse onu yazarız.
Tamam. Şimdi bir tanesi Nebi Süleyman'dır, Zülkarneyn, Cebrail, Mikail, Muhammed, Hızır, İlyas, İdris.
Bu peygamberlerin ruhları.
Bunlar da kumandan, yani Adem'den ta Peygamberimize kadar Allah için olan rütbeli büyük peygamberlerin ruhaniyetleridir. Ve galaksilerden gelen bütün meleklere, horilere ve cinlere ve perilere ve yerdeki
Şimdi huriler cennette olduğunu sanıyorum ne?
he?
Cennette olmaları lazım. Şimdi cennet cennette olmaları lazım huriler. Hurilerin burada ne alakası var? Savaşta.
Hangi cennet?
Huriler.
Horiler var ya kardeşim. Artık ölüm kalım bir harp oluyor ha. Ölüm kalım beş tane, beş Beş çeşit kavim gökyüzünden gelecek. Bunların içinde melek, huriler, cinler, ferişteler, periler. Onlar başka galaksilerden gelecek. Bu galaksi savaşı olacak. Allah ile şeytan, yani Allah için olanlar ve şeytan için olanlar savaşı olacak bu. Bu dünya çapında bir savaş olacak.
Tamam o zaman biz bu videoyu burada bitirelim.
Evet.
Tamam, teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Zili de açın ki başka videolardan haberiniz olsun. Eyvallah.